Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri silah ve kesici aletler kullanarak tehdit ve hakaret gibi yöntemlerle vatandaşları korkutan, paniğe sevk eden ve bu şekilde para aldığı tespit edilen CA, MK, AB ve IA isimli şahıslara yönelik şafak operasyonu düzenledi. Operasyonda yakalanarak gözaltına alınan 4 şüphelinin evlerinde arama yapıldı. Aramalarda suçta kullanıldığı değerlendirilen 2 adet ruhsatsız tabanca, bu tabancalara ait 2 şarjör, 17 adet 9 mm çapında tabanca fişeği, ruhsatsız av tüfeği, av tüfeği şarjörü, 8 adet 12 kalibre av tüfeği fişeği, muşta, bıçak, uyuşturucu madde öğütme aparatı, 14 gram kenevir tohumu, 5 gram esrar maddesi, uyuşturucu madde tüketiminde kullanılan sigara sarma kağıdı ve 5 uyuşturucu hap ele geçirildi. CA, MK ve IA isimli şahısların dolandırıcılık, yaralama, hakaret, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde bulundurmak, kabul etmek ve satın almak olmak üzere çok sayıda suçtan aranma kayıtlarının olduğu tespit edildi. İfadeler alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen 4 şüpheli işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. CA ve MK'ya 4'er ay ev hapsi verildi. Şüphelilerden İB ve AB ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ancak daha önceki suçlarından haklarında yakalama kararı bulunan MK ve IA tutuklanarak cezaevine gönderildi.